Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İnci Taneleri analiz videosuyla karşınızdayım. İnci Tanelerinde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor ve şu an yayınlandığı tarihte reyting sıralamasında ikinci sırada yer alan İnci Tanelerinde önümüzdeki hafta bizleri muhteşem sahneler bekliyor. Azem ve Cihan kardeşli kızını bulmak için adeta arkadaşlar elini taşın altına koyuyor ve elinden geleni yapmaya çalıştı. Artık kızının gelmesine de çok az bir zaman kaldı diye düşünüyorum. Sizler de Azem artık kızına kavuşsun, bu konu daha fazla uzatılmasın isteyenler videoyu beğenelim. Fikir ve düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bakalım arkadaşlar, artık Azem ve kızının kavuşması çok yakındır diyebiliriz. Bölümün son sahnesinde de gelen mesaj büyük bir ihtimalle de kızından oldu. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.